Paris'ten katılıyorum.
Bu amına kızları şey açmamış gibi bizi duymuyor. Giydir ama küfret siktir git.
<laughs>
Hey amcık kızlar aç şu mikrofonu.
Deme bak sikerim seni ha. Yusuf da öyle konuşma amına kodum çocukları.
Sik amına git, açmıyor mikrofon. Mikrofon değil o be, neydi onun ismi?
<laughs> Hoparlör amına koyayım.
O hoparlör mü?
<laughs>
Hoparlör hoparlör. Yusuf.
Dur sesi. Dur sesi. Bu sırada da video aldık tabi amına koyayım şimdi.
Sodo sikerim ben.
Bak vallahi sikerim ben onu Yusuf.
Ya Yusuf'a poke attım, ben şu an çok üzüldüm, kalbim kırıldı be.
Adaş kalbim kırıldı.
Benim de kalbim kırıldı şu an.
Dur ben bunu arayayım.
Ara be, ben şu an çok üzüldüm biliyor musun?
Adaş vallahi bak bu kızın yanında sövmeyeceğiz bir de ha. Yusuf.
Asla sövmek yok.
Kubilay VS açacağız, sövmeyeceğiz. Adam akıllı konuşacağız.
Miki açana kadar ne yaparsanız yapın abi. <laughs> Miki kulakla hoparlörü açana kadar.
Oh girdim, rahatladım.
Abdest gitti ay.
Yok be, gırtlağıma şey gelmedi amcık, ne gelmiş?
<laughs>
Gelse gider.
Ay yüzüme kapattı peze. <laughs>
Aa! Aga bize küstü galiba be. Ben üzüldüm şu an.
Siz yazın bir, siz yazın.
Sado hep senin yüzünden Sado.
Sado hep
Ya ne benim yüzümden?
Yaktın başı.
senin yüzünden be.
Yaktın başımızı.
Aç şunu. Yaktın başımızı be. Şey bak şimdi Yusuf Miki açacak. Bütün sorumluluğu Sado'yu gösteriyoruz, tamam mı?
Tamam aga sen rahat ol şimdi.
<laughs>
Bana, diyeceğim ki Sado işte küfret dedi bana diyeceğim.
Aa, açtı.
Yusuf.
Yusuf'um.
Yusuf. Yusuf her şeyin sorumlusu bu Sado. Git yap dedi bize, tamam mı?
Yusuf.
Hep bizi teşvik etti şerefsiz.
Yusuf. Yusuf kardeşim bak ben bir Trakya kızanı olarak ya ben biliyorsun ben küfür etmeyi sevmeyen bir insanım.
Ben de öyle adaş. Bilirsin beni.
Hani bu
Tabi hep biz Sado'ya söyledik. Seninle ilgili bir şey yok.
zaten Sado bana kıl oluyor aga. Beni deli etti bugün. Ben de şu an çok sinirlendim. O yüzden öyle oldu biliyor musun? Yani
Ya bak adaş vallahi Sofi hakikaten. Abi adaş. Tamam etmeyeceğiz bir daha.
Yusuf.
Bak vallahi şerefsizlik etmeyeceğiz.
<laughs> Yusuf.
<laughs>
Yusuf. Ya, aga gel 3 tane adaş şey atalım.
Yusuf gel yukarı gel.
Vallahi be adaş.
VS atalım. Seveyim seni. Gel buraya.
Ya Sado'yu boş ver. Bak tamam vallahi be abi tamam. Tamam be adaş biliyiz be.
Yusuf.
Ya amına koyayım Sado siktir git şuradan be.
Yusuf. <laughs> Al. Küfrettin amca gene kapattı mikrofonu.
Amına koydum Sado.
<laughs>
<laughs> Kapat çık.
Geri zekalı kızlar.
Kapat.
Kapattı gelecek.
Tamam çık yukarı.
Ya.
Yürü yukarı.
Ya çıkmayın, ben çok üzüldüm şu an.
Ya siktir amına koyayım, ben de mi kapayım, ev ne geldiyse başımıza Sado yüzünden geldi amına
Hadi.
<laughs>
koydum. <laughs> Kafam iki Kubilay amına koydum.
<laughs> Hadi hadi. Hadi yukarı yukarı hadi hadi hadi.
Amcık sana.
Bak bak.
Sound muted.
Ne diyeyim zaman.
Sound resumed. Channel switched.
Talk power switched.
Revoked. Channel switched. Talk power granted.
Neyse kapatalım biz de bir. Hadi. Bay bay.